Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor Diaries'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son arkadaşlar komşunun şu şifrelerini falan buluyorduk. Bunu falan çekiyorduk. Anahtarı buluyorduk. Şimdi arkadaşlar hemen yeni katları var gördüğünüz gibi yepyeni. Şimdi 3 şifremiz var. 3 sayıdan oluşan bir şifre. Nereden geliyor? Allah. Sakin ol. Hemen geliyor. Bunu al. Atla. Atlamıyor. Oyunun suçu. <laughs> Ya atlamadı ki. Dur tamam. Onu bulduk. Onu bir alalım biz. Şimdi yeşil anahtar nerede olabilir? Yeşil anahtar. Yukarı doğru çıkıyor. Tamam. Aa, burada yer varmış. Hehe. Oraya girdi. Dur dur dur. Al şunu. Al al. Aldım. Alarm ver şuraya. Tamam, kapandı. Hemen burayı kaç. Kaç. Tamamdır. Bu kadar. Hop. Şimdi bunların elektrik kutusu nerede? Karşıda. Allah. Çık çık çık. Adam gelecek. Eyvah, ben nerelere girdim? Bir yerlere girdim ben. Çık yukarı çıksana. Yukarı çıkılmıyor buradan. Şimdi o oralarda tamam. Burada bir şey yok. Geliyor. Yeni katına doğru çıkalım hemen. Şöyle. Burada. Tamam artık. Lan. Hı. Artık bize engel olamayacaklar. Dur, biz yanlış yerlere gittik. Allah. Geliyor. Hemen şuradan yeni katına doğru çıkıyoruz. Gir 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 gir. Dur. Atla. Tamam. Çık yukarı. Yeşil anahtar burada. Ne yapıyor?
Ha, şifre orada. Kutu nerede? Burada. Şunu aç. Şimdi bu anahtar nerede ihtiyacımız olacak? Al şunu. Nereye gittim? Heh. Al. Al. Şifremizin son sayısı 2. Ya hayır hayır. Nereden gelecek? Oradan gelecek. <laughs> Çok basit oldu kaybetmesi. Allah. Hayır. Ha, basit oldu. Şunu bari kapat. Tamam, kaç şimdi. Tamam, hadi son sayı. Son sayımız nerede? Kesin bu yeni katında. Çünkü bu kat çok büyük. Şimdi üst kata gittik. Buralarda pek bir şey yok. Diğer tarafa gidelim. Burada da bir şey yok. Alt katına inelim. Alt katında kesin bir şey vardır. Alt katında da hiçbir şey yok. Hiçbir yerde hiçbir şey yok bu evde. Üst katına baktık zaten. Üst katında bir tane vardı. Evet, burada. Burası böyle bir. Evet, son sayı. Nerede? Bak biz yakalarsa şimdi Wilson çok kötü olur. Şimdi son sayı, son sayı. Sonuncu sayı. Nerede olabilir arkadaşlar? Nerede olabilir? Atla karşıya. Aa! Bak buradan hiçbir şekilde. Bak oraya gitmemiz gerekiyor işte de. Al işte. Düştük yere, tamam. Bu gözlük takacağım, gözlük. Bir tane gözlükten hiçbir şey olmaz arkadaşlar. O yüzden bir tane takacağım. Çünkü burası zor bir yer. Gözlük 4 tane vardı, sen önceki bölümde almıştık. Şimdi. Ey, bir şey gözükmüyor. Aa, yukarıda kod var. Wilson. Wilson gözükmüyor. Aa, şurada yukarıda tam olarak. Tam şu yukarıda. Wilson tam orada. Tamam. Nerede? Nerede? Wilson ne yapıyor şu an? Anlamadım. Burada da oraya nasıl gideceğiz? Aa. Tamam dur. Eyvah.
Tamam dur. Nerede olduğunu öğrendim. Kodun. Hı. Oraya doğru gidiyor. Tamam. Tam gözlük artık işimize yaramaz. Bak bu merdiveni hiç görmemişiz. Aa, bu gerek. Tamam. Ne işe yaradığını şimdi öğrendik. 552. 552. Gir çabuk, gir çabuk, gir çabuk. Gelmeden ilk önce gir. Gir. Çek. Ne bu? Sushi mi bu? Nasıl bir şey bu? Bayan Tillman soru ve barlarının 4,95 dolar satıyordu. Son fiyatı. Garip bir koku geliyormuş. Üçer bar yedikten sonra pantolonumuza en üst düzey biyolojik tehlikeye dönüşür. Gel. Geç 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 geç. Bodrum'a indik. Bakalım bu sefer Bodrum'da bizi ne bekliyor arkadaşlar. Aa, nasıl açacağız Bodrum'u? Bodrum'u nasıl açacağız? Bu elektrik bu tarafa doğru gidiyor. Şöyle gidiyor. Oğlum daha buradan çıkamıyoruz. Bu ne alaka? At bunu. Bodrum'dan nasıl çıkacağız bu arada buradan yani? Ha, bunu görmemişiz. Basit bir şekilde indirdik. Şimdi oyun kastı bu arada, çöktü biraz. Dondu yani. Bak bu bizim tünel. Ya yine mi gölge bir son? Bıktım artık bu adamlardan. Ne diyorsun? Aa, buraya atacağız. Orada kol var. Selamun aleyküm. Al al. Çık yukarı. Tamam. Aç şuraları. Aç şuraları. Al bunu. Kaç. Kaç kaç. Şuraya koyacağız herhalde. Aynen buraya. Burası açıldı. Çark var. Burada da var. İki tane çark verdi ya. Oha. Oha. Çok değişik bu arada. Gölge bir son yok. Burada var değil mi? Bir tane var burada. Atla şöyle. Koş arkasından. Şimdi kolu aldık. Bu kolu nereye takacağız?
Tak buraya, tak tak tak. Gölge oo, nasıl indik? Orası açıldı. Şimdi oraya buradan gideceğiz herhalde. Geliyor. Ya Gölge Wilson buradan gelemeyeceğini bilmiyor musun? Oğlum çok de karmaşık burası bu arada. Çok karmaşık. Şimdi biz neyi açtık? Bu açık kalsın. Dur, biz neyi indirdik? Ne açıldı şu an? Dur. Bir dakika. Biz burada bunu bulmalıyız. Bak biz burada ne indirdik? Burası. Burada bir şey yok. Geliyor. Gölge Wilson geliyor. Gölge Wilson buradan çıkamıyorsun. Şimdi biz nereye açtık? Çok karmaşık burası. Buradan gidelim. Karşısı açılmış. Ya nasıl yakaladın? Oğlum baştan yapmak buraları çok kötü ya. Baştan yapmak çok gıcık. Buraya kol getirmiyor muyduk? Ha, şuradan gidiyorduk ilk başta, tamam. Al şunu. Çık yukarı. Aç şuraları. Burayı da aç. Al bunu. Atla şuradan. Geri dön. Git böyle. Aynen bu şekilde ilerle. Dur. Orada bir şey mi vardı? Yok. Şimdi. Al bunu, al bunu, al bunu. Kaç, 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 kaç. Ya merdivenden çıkamıyorsun. Tamam. O tarafa doğru gitsin. Koş, koş, koş. Tamam. Geldik. Heh, bunu. Mesela burası neresi tam olarak? Ha, burası farklı yer. Orası açıldı. Tamam. Dur. Burası neresi? Burası açılmıyor. Tamam, o zaman şuradan gideceğiz. Allah! Tam altımda gölge bir son var. O taraftan doğru gidiyor. Ah! Kapatacak mıyız?
Yaptım bir şeyler. Burada kaldık herhalde biz. Aa, oraya gitmemiz gerekiyor. Her neyse arkadaşlar, burada biz bir duralım arkadaşlar. Benim beynim <laughs> falan yandı arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle yine komşunun bodrumuna indik. Yine böyle değişik puzzle'lar falan var burada. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.